Yeni sezon kampımız güzel geçti. Tesislerimize başladık ilk etaba. Yeni transferlerimiz var. Güzel sıcak bir ortam var. Onlar da iyi adapte oldular. Çabuk arkadaş olduk. Güzel geçiyor, mutluyuz. İnşallah ikinci etap kampımız da güzel geçer. Sezona iyi başlar. Yani Gençlerbirliği'ne ait olduğu yere Süper Lig'e geri çıkartmak istiyoruz. Benim hedeflerim de geçen sezon son maçlarda iyi performans sergilediğimi düşünüyorum. İnşallah bu sezonda devamlı oynayarak Gençlerbirliği'ne elimden gelen her şeyi vermek istiyorum.
Yaklaşık 2-3 haftalık bir süreçti. Tabii bir ilgi olunca Gençlerbirliği Kulübü Türkiye'de bilinen nezih kulüplerden biri. Tabii şu anda zor bir durumda tabii. Tabii ilk görüşümüz olumlu oldu bu yönde. Yani Gençlerbirliği'nde herkes oynamak ister. Güzel bir camia, tesisleri güzel, şehir güzel. Yani takımı da hedefe taşıyacak oyuncular olursa çok güzel, keyifli bir yer olur. O yüzden ilk Gençlerbirliği'nden teklifi aldığımda tabii ki güzel şeyler, olumlu şeyler hissettim. Lig çok zor geçecek çünkü her takımın maddi gücü var, belirli kadrolar kurdular, iyi takımlar var. Biz de elimizden geldiği kadar iyi bir takım olmaya çalışıyoruz. Tabii eksiklerimiz var, gelecek arkadaşlarımız var. Takviye ihtiyacımız olduğu gerçek. İnşallah gelen arkadaşlarla birlikte daha güçlü bir takım oluruz. Kamp iyi geçiyor, yoğun geçiyor. Çok sıcak hava ama tempo yüksek. Herkes de iyi çalışıyor. Özverili çalışıyor. Yaklaşık bir 15-20 günlük süreç oldu burada. Ben yaklaşık bir 10 günlük süreçte burada olabildim. Yani antrenmanlar gayet keyifliydi, yoğundu. Şimdi herkes bayram tatiline çıkacak. Buradan da herkese iyi bayramlar dilerim. Tatilden sonra tekrar Kızılcahamam kampında bu yoğun tempo devam edecektir diye düşünüyorum.
Merhaba, Kerem abi gibi tecrübeli oyuncuların gelmesi bize büyük katkı sağladı. Ramazan abi gibi. Bize birebir iletişimleri çok iyi gerçekten. Ama doğruyu söylemek gerekirse ayak tesisinde çok kötüler. <laughs> Kendilerini biraz geliştirmeleri lazım.
Doğru. Eksiğimiz var.
Buradan onları tebrik ediyorum.
Doğru söylüyor. <laughs>